Efendim, Adanalı sinemacı amcalar dedi ki ekabir takımı, bunlar izlemezse olmaz, ille gidecekler ve böyle kalabalık bir vaziyette ve kalıpları devasa paltolarıyla, fötürleriyle gidiyorlar. Sinemada, yazlık sinemanın önüne oturuyorlar. En önden filmi izliyorlar. Başkası oturamaz. Onlar zaten saygın, baba yiğit adamlar. Neyse efendim, ya da bıçkın da olsa bunlar kabadayı dedikleri o insanlar var ya, mahallenin delikanlıları, namusu, her şeyi onlardan sorulur. Ve yiğit insanlardır. Öyle allecello takımından değil yani. Öyle mafya işi falan değil yani. Neyse, filmi izliyorlar. O sırada o kovboy filmi, onun heyecanıyla çıkıyorlar. Geçerken de o tren garının önünde bir bahçe var. Bahçede bir iki portakal alalım diyorlar. Çatır çutur sesler, o sırada bekçi ayaklanıyor. Kim var orada diyor. Durun, <laughs> bunlar da telaşa kapılıyorlar, kaçıyorlar. Adam da bu arada bekçi o çatırtıyı duyunca havaya sıkıyor. Çuvav diye. Ondan sonra bizim ekabir baba, diğerleri kaçıyor, böyle yapıyor. Çamaşır ipine takılıyor boğazı. Lan kaçın gidin diyor. Aa, kement attılar, siz <laughs> canınızı kurtarın.